Gerçi pek şeye
He,
Mikrofonik değil mi
<laughs> mikrofonik
konuş canım.
dersin?
değil.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinize afiyet olsun.
Bugün Mehmet Bey'in evinde oturuyoruz diye konuşsana canım. <laughs> Mehmet Bey.
O, onu adres adresi iyi bilenler şey yapsın.
Evet.
<laughs> Ruhsar Hanım'ın yine bir akşam yemeğinde
Buyur.
He.
buluştuk burada. Güzel yemekler için sağ olun. Elinize sağlık.
Sen,
Tarhana çorbası sizin or- oraya ait.
Evet.
Evet.
Ha, evet Ankara.
Bizim tarhanamızdan farklı.
Bizim oraya. Evet.
He.
canım, gerçi Ruhsar Hanım'ın yemeklerini yıllardır yiyoruz yani.
Nereye ait? Eskişehir'e mi?
Sağ olun.
Yıllardır biz yiyoruz.
Biz de
Evet.
<laughs>
sizinkileri yiyoruz yani.
<laughs>
El, ellerine sağlık.
<laughs>
Karşılıklı.
Her,
Tarhananız güzel. Elinize sağlık.
Karşılıklı.
her zaman Ruhsar Hanım'dan mükemmel yemekler yiyorum.
He. Şey mi? Eskişehir tarhanası mı?
Biz Ankara.
Eskişehir'e mi? He,
Ankara.
Ankara evet,
Ankara'nın.
Ankara.
Eskişehir değil.
Ee,
Bizim orası önceden Ankara başkent olmadan önce Eskişehir'e bağlıymış. Mihalıççık ilçesine çok yakın.
hmm.
Ankara başkent olunca <laughs> Ankara'ya dönmüşler.
Ama değişik gerçekten.
Ha, tarhanaları değişik, evet.
İyi olmuş.
Ha.
Değişik.
Güzel.
Bölge olarak da Batı Karadeniz'e böyle giriyor.
E, Arif Hanım ekmek istiyor musun?
Onun için yani çevrede doğal şey yani güzel yeşillik,
Pilav yiyeceğiz ya. Sizin gari ekmeği.
Siz çok yediniz herhalde.
ormanlıklar.
Biz mi? Biz aa biz bu çok beslendik bu sefer, evet.
Evet biz günde çok yedik canım hani.
Ama Mehmet Bey yeter.
Mehmet Bey, bir yani sen hep
Sıkıldı.
Yakından yakından.
bizi çekiyorsun da bir senin burada yani biraz sonra
Aliihsan Bey de seni çeksin.
Aliihsan seni çeksin Mehmet Bey, evet.
tatlı yerken en azından ben de seni alayım yani <laughs>
Yakından yakından çeksin.
Mem Mehmet Bey.
öyle değil mi? Güveçte balık, güveçte balık, somon balığı da güzel oluyor güvecin içinde.
Tabii güzel olur canım. O
Ben fa ben farklı lezzetler de deniyorum. Aslında ben aşçı olmam lazımmış ama. Evet.
Değil mi kapama pilav? <laughs>
kapama.
Sen şöyle önce onu koy, salatayı sonra koyalım.
Bu da Ruhsar Hanım'ın pirinçli kapama pilavı.
Bugünkü kapamamız hindi hindi
Bugünkü ana yemek.
Hindi etine mi?
Hindi mi?
hindi evet hindi etli. Artık tavuk almıyoruz.
Sen kız yemiyor mu? Çocuğu da yesin.
O aldı da yedi. Baksana kenarı bozuldu ya.
Olsun,
Olsun varsın.
Koyu vermiş tutmuş da orada.
bozulsun canım, ne olacak?
Bozulsun var.
Ee,
Şimdi boya, şimdi bozacağız zaten. Şöyle kenarından. <laughs>
Hmm.
Ne getiriyorsunuz? Getir. Nur, Nur gitti mi?
Yok gitmedi de gider herhalde.
Ha.
Yarın pazar ya. O eski çalıştığı kafe var.
Ha tamam.
Ne, nereye gidiyor?
Arkadaşı var orada.
Ha.
Yemekten mi şey edeceğiz, pilav mı koyalım?
Seher'in yanına gidiyorlar işte.
Pilav koyalım.
Canlı müzik falan oluyor herhalde orada.
Oraya.
Pilav yer.